Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun buldum. Onu oynayacağız. Ee, oyunun ismi Etiket Tofask diye bir oyun. Yani e, YouTube'da da görmüştüm, vardı. Nasıl güncelleme geliyor hemen ya? Ne bu oyun hızlı güncelleme getiriyor. Bazen güncellemeyi yavaş getirir, bazen güncellemeyi hızlı getirir. Bugün e, bakalım on beş Ocak. Yani ara tatile gireceğimiz zaman ben Perşembe günü de ve bugün de okula gitmeyeceğim. Yani öbür günler izliyorsanız öbür günlerde gitmeyeceğim diye anlamayın yani. O yüzden işte yapmayın. Benim eski kanalımda bu oyun da vardı. Ama oynamıyorum şimdi. Sevmedim. Yani unuttum. Oynamak istemiyorum. Artık yoruluyorum. Yani yoruluyorum derken oynamak istemiyorum. Çünkü internet falan istiyor. Artık Call of Duty'ye başladım. Call of Duty oynuyorum. Call of Duty'de e, kırk bir seviyeydim. Yani Call of Duty'de kırk bir seviyeyim. Şimdi girelim oyuna, yeni güncelleme falan geldi. Daha az önce güncelledim ama öbür güncellemelerde böyle Scania falan geldi. Benim tırım bu. Yani tırım böyle bir tır. Şimdi girelim. Ee, dağ yolunu seçmeyeceğim ya da dağ yolunu seçeyim. Oyunun içi böyle. Mesela tır direksiyonda el var. Ama direksiyonu düzleyince böyle oluyor. Çevirince böyle oluyor. Tırın sesleri var. Tabi olması lazım. Kornası. Arabaların bazılarında korna var. Ama direkt tırlarda var zaten. Mesela tırın tırın kornası böyle. Scania'nınki böyle. Axor'unki de e, da da di da da di da da di öyle bir kornası vardı diye biliyorum. Yani. Şimdi yük de alabilirim. Ben yük alsam mı almasam mı? Alacağım ya. Şimdi benimki çekici olduğu için kepçe ya da konteyner alacağım. Kepçe alacağım ben. Neyse, buralar boş ver. Olsun zaten. Ee, YouTube'da mesela öbür videoları izlerken reklam çıkmıyor mu sanki? O yüzden çıkabilir yani. Hoppa. Ay yanlışlıkla şeye tıkladım lan. Şunu bir indir aşağı.
Bir saniye hemen şu kamera yapalım. Mesela böyle. Konteyner alsam başka yük çıkıyor. Ben bunu aldım ama çok karışık bir yol, o yüzden. Bakın şimdi Scania var ya, uçuyor resmen. Turkish Airlines yani. Uçuyor. Bakın. yüz yirmi dedim mi yollar bir de burada eğimli falan ya. yüz yirmi dedi mi ya da yüz dedi mi hemen uçmaya başlıyor. Dönmüyor falan. Bak şimdi uçacak. İyi izle. Uçuyor. Az kaldı. Bak zıplamaya başladı hemen. Nasıl zıplıyor? Uçacak. Dönmüyor bak. Burada uçuyor. Zıplamaya başlıyor. Baksana. Çok zıplıyor tır. Hatta ben bunu arkadaşımla oynuyordum. Ne? Bir de şu kanka yardım et, kanka yardım et falan var ya, saniye falan tutuyordunuz. Ben onu yapmıyorum. Yapmam da. Hoppa şöyle dönmüyor. Zor dönüyor. Bir de ben iki, iki lastik birden dönme yaptım. Yani dört lastik birden dönen yaptım. Öyle bile dönmüyor yani lastik. Şöyle gidelim. Git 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 git. Kuzenim bir tane kamera kullanıyor. Kamera uygulaması. Direkt bütün ekranı alıyor. Benimki küçücük alıyor ekranı. Yani nedense. Şöyle gidelim. Hop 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 hop. Hoppa. Uça uça. Uçak oluyordu bir aralar. Baksana istop etti çalıştı. İstop ediyor çalışıyor, istop ediyor çalışıyor. Bir de ben şöyle bir şey yapıyordum. Yenile tuşuna basıp hemen gaza basınca tır zıplıyor. Daha fazla zıplıyor. Mesela bak kamerayı şöyle dışarı çıkartalım. Normalde yukarıdan bırakıyordu. Bırakmadı aslında. Şöyle. Oh. Kabin zıplama animasyonu falan da var.
Baksana. Hemen şöyle iç kamerayı alalım. Ben iç kamerada oynamayı severim. Ama iç kamera, iç kamerada oyun yoksa oynamayı sevmem. Bir tane daha oyun var. Custom Club diye. O oyun da çok güzel. Yani tavsiye ediyorum. Bunu da bunu da tavsiye ediyorum. Öbürünü de. Yani onlar, o da güzel, bu da güzel mesela. Başka ne vardı bir hatırlayabilsem. Arkadaşlar ben Roblox kapandı ama ben girebiliyorum. Şu yükü bıraktıktan sonra gösteririm. Girebiliyorum. Zaten az kaldı. yüz kırk, yüz elli, ben bununla iki yüz falan görüyordum ben bu tırlarla. Hatta S iki bin de var. Passat, B M W, Toros, Tofaş, motor. Motor tabii yarış motoru değil. Yani şu yatarak gittikleri motor var ya. O. İsmini unuttum. Hoppa. Abi drift atmasana ya. Durmuyor tır. Şöyle bir gidelim. Ama şu e, tırın bazı parçaları değişmiyor. Mesela egzoz sesi gelmesi lazım. Tırlarda kapı anima-, animasyonu yok. Ama açılıyor aslında. Arabalarda var kapı animasyonu. O yüzden tırlara da gelmesi lazım ve e, onun ismi neydi? Egzoz sesi, motor yükseltmesi falan gelmesi lazım. Ben bilgisayardan E T S iki oynuyorum. Steam'den yükledim. Orada bir sürü mod indirebiliyorum mesela. Tabi bunda telefonda tabi yok da. Ya mod yok da. Mesela buna da bunun özel e, mesela Truck Simulator Ultimate mesela. Ona ondaki gibi buna da D L C sistemi gelmesi lazım bence. İstediğin tırı yükleyeceğim modifiyeli falan. Scania'nın yedi yüz yetmiş S. Tabi Mercedes sevenler de var. Ben Scania'yı seviyorum. Bence gelmesi lazım yani. Bunun da mod sitesi, yani D L C sitesi gelmesi lazım Google'a. Neyse şunu bırakalım hemen. Ya dönsene işte, drift atma. Bak istop etti. Hı. İstop etti. Hadi. Çıkamadı bir yandan. Ya şu topraklar ne acaba? Yol mu bunlar?
Videodan sonra bir girerim bakarım. Bunda para var ama para bir işe o kadar da yaramıyor yani. Modifiye etmek için birazcık yarıyor ama. Lan yanlışlıkla neden bastım? Modifiye etmek için yarıyor ama bence ben paraya gerek yok diyorum ya. Drift atma, drift atma kardeşim, drift atma. Driftçi tır ya. Arabalarda drift modu var, hiçbir işe yaramıyor. Bence bunun driftçi... Mesela benimkilerin lastiği, bak benimkilerin lastiği iki. Önde iki lastik var, o yüzden iki tane iki kere dönüyor. İki kere dönüyor derken ikisi de birden dönüyor. Mesela bak iki, iki tanesi de birden dönüyor. Ama seviyorum. Ben bunun güncellemesini takip ediyordum. Ben bunun güncellemesini hep takip ederim. Bana bildirim gönderir. Güncelleme e, mesela hata yaptı. Hata oldu güncellemede. Güncellemeyi tekrar gönderdik der. Güncelleme güncelleme geldi der. Güncellemeye az kaldı der mesela böyle. Mesela Car Parking'de öyle bir şey yok. Güncelleme geldi, güncelleme yok diye. Bir de ben Car Parking ikiyi çıkarken böyle otomatik yükleme yapmıştım. Onu yaptığım için hemen yüklendi ya. O açıldığı sabah geldim baktım telefonda Car Parking iki diye bir şey var dedim. Bu ne dedim. Bir girdim Car Parking iki yüklenmiş. Ama benim hesabım vardı da hepsinin arabaların altını falan olmasını hiç sevmiyorum, sevmedim ya. Bence paralı olması lazımdı. Ben D L C yok, D L C değil. Beta sürümünü oynayamadığım için. Ya. Vites beşte nasıl kalkacaksın? beşinci vitese kalkmayı deniyor. Mercedes olsa burayı da çık o da çıkamaz burayı. Tabii Mercedes'i kötülemiyorum da. Ama mesela kırk ayak olmasaydı e, dorse birbirinden ayrılırdı böyle. Bükülürdü. Nasıl çıkacağız? Buna basınca da en yakın bölge ışınlıyor dedim. İbre dönüyor geliyor, dönüyor geliyor, üç yüz bini görüyor. Bir ara bir daha böyle oldu, bini gördü. Bak üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin öyle gidiyor. Gene mi? Ne oldu be?
<laughs> Ya takılma. Ne oluyor ya? Neyse ben ben Roblox'u göstereyim. Ya bunun ayarları ne alaka? Ayarlara basmadan ayarlara giriyor. Bakın V P N, V P N de yok telefonda. Girdi, oyuna da girebiliyorum. Mesela dur. Ben şu V P N'i kullanıyordum diye biliyorum. V P N V P N heh, tamam. Ben bunu kullanıyordum. Bunu kullanıyordum bak. Telefonda böyle bir şey yok. Yükle yazıyor. Ama giriyorum. Rainbow Friends kardeşim istediği için giriyorum. Giriyor. Silah zırhı Tycoon diyor mesela. Ben Tycoon sevmem. Tycoon'a <laughs> girmeyeceğim. Mesela yer savaşı. Ya da rakipler. Rakiplere girelim. Bakalım rakiplere giriyor mu? Ama benimkinde şöyle bir şey var. Yan dönmüyor bazen. Düz kalıyor. Ben de o yüzden ekran yön kilidini falan kapatıyorum. Işınlanıyor. Lütfen bekleyin. Hatta kuzenimin kanalında benimle oynadığı Roblox oyunu var kapanmadan önce. Hatta kapanmadan önce bayağı geçmişti. Ya Call of Duty'den ya da P U B G'den alışkanlık dört parmak. Benim kardeşim var. Benim kardeşim var bu arada. Rakibim benim kardeşim. Huu. Hemen şuradan yukarıda. Başla. Tamam başla başla başla. Oyun güzelmiş ha. Oyuna odaklandığım için konuşmadım. Nerede bu? Hayır. El tabancası. Başka silah var mı ya başka? Tek tabanca mı var? Adam beni tabancayla öldürmüş zaten. Ama o bilgisayardan oynuyor ya. Haksızlık.
O istediği gibi sıkar bana. Uh. Piu. Hadi be başlat artık. üç bir. Adam beni bir kere kay- kazandı ya. Beni bir kere öldürdü. Hı. Ben ya dört parmak oynamak istiyorum ya. Tuş ayarı yok mu? Şurada. Bak önümü bile görmeden adamı öldürüyorum. Seviye atladım. Bir tane anahtar aldım. Maç noktası son. Son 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 son. Ana adamın internet gitti, ben kazandım. Hı. Ayrıl. Adamın internet gitti, ben kazandım. Ana. A K kırk yedi. Neyse bunu oynamayacağım. Ayrıl. Diyelim. Şöyle. Saklan ya da öl. Bunu mu oynasak? Bunu oynayalım. Gene mi Squid Game? Hiç sevmiyorum. Bak. Ekran dönmüyor işte. Ha döndü. Tamam. R P G'yi denedim mi eşyaları arıyorum. R P G'yi denedim mi eşyaları arıyorum. Hoppa. Gelmiyor. İnternet kötü galiba. Hayır. Ha neredeyim ben? Eee. Ya üf. Ne oluyor kardeş? Neyse. Yok çıkmayayım. Geldim sayılır. Daha yeni geldi oyun. Böyle kalalım.
Geliyor. Ee, beş para kazandı. Buldu birini. Aa. Canımız gidiyor mu adamlara sıkınca? Ben nerede bu? Aa. Herkes şunun üstüne oynuyor ya. Ya bıçaklayacağım. Kastı. Mesela neler olabilir? Bulduk bir tane. Buymuş. Şuna sıkalım. Ha bulduk bulduk bulduk. Buldum buldum buldum. Buldum. Burada bir yerde diye. Ya çok kasıyor ya. Ya telefonumda çok fazla oyun var ya da bilmiyorum ya da bir gizli kalan. Aa. Neyse. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter arkadaşlar. Herkese bay bay. Görüşürüz.